Polis. Lan sakla sakla. Hmm, memur bey. Abi polis yok. Ay polis yokmuş. Altımı ettim ya. Kaldırın lan elleri diyeceğim. Ya bu ne ya? Abi polis. Benden başka kimse anladım polis. Gel lan içeri. Abi nerede ya bunlar? Arkadaşlar bu arada şarkı markı yok. Ee, bakın. Şarkı markı yok bu arada arkadaşlar. Sesler geliyor ama ben polis arabasına bineyim. Oo. Lan. Çalıştı. Oha. Abi ne yapacağım abi? Şimdi polis arabası varsa ee, ambulans varsa. Abi kaç abi. Ee, taksi taksi taksi. Taksi. Bakın arkadaşlar bunlar çalışmıyor. Tek bir yolu var. İşte kaç detektif. Abi kaç. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Hah şöyle çık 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 yukarı yukarı yukarı. Abi of ya. Abi ya. Buraya niye altın yapmışlar ve bunlar ne? Bunlar ne? Arkadaşlar bu arada ben bunları düzmedim. Gerçekten ben düzmedim. Vallahi billahi ben düzmedim. Bazı kapılar hep böyle açık, anlamıyorum. Boş ev. Aslında ben alabilirim. Aman neyse. Ne yapacağım bebe? Ben e, denize çıkacağım arkadaşlar. Denize gidiyorum ya. Ha, denize gidiyorum ama vapurum yok. Hemen vapur arayalım.
Vapur, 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 vapur. Ee, şunu at, şunu da at, şunu da at, şunu da at. Bunu buraya, bunu buraya, bunu da at, bunu buraya. Ee, arkadaşlar buzdolabı falan filan var. Aa, tuvalet de varmış lan. Yeniliyor mu? Ay çıkın ya. Ee, neyse. Ee, vapur vardı diye hatırlıyorum. Var ya. Var, vapur var. O koltuk. Aha var. Ne? Çin yemeği falan filan. İtfaiye, polis arabası. Abi ne yaptık? Bu ne yani? Arkadaşlar şöyle konuşayım. Hava durumu e, açık. Şimdi düzelir. Grave. Değmezmiş, almasaydım da. Şu tuvaleti bir de elma gibi bir şey var arkadaşlar. Şu. Bu ne ki? Aa, oyuncakmış. Her yere koyuluyor bu arada. Steve Alex. Çok güzel. Oyuncakmış ya. Tuvaleti deneyecektim. Koyuluyor mu? Koyulmuyor. Yani işimiz geldiğinde nereye koyacağız tuvaletimizi? Nereye edeceğiz? Nereye? Nereye edeceğiz lan? Nereye? Nereye lan? Hmm, bir dakika, ne diyor bu? Kako. Yeniliyor mu? Yok. At gitsin, itfaiye var. İtfaiye var.
Benzetmişler ya. Bir şey yapmadım. Şarjım düşüyor. Arkadaşlar, uygulamayı gösterdim zaten arkadaşlar size. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Hileye geçebiliyoruz ama hileli indirmediyseniz onu bilemem. Ne diyeyim yani, çok güzel bir oyun arkadaşlar bu. Ee, beğendim açıkçası. Ama şöyle ki arkadaşlar bazı şeyler hatalar oluyor. Bip bip sabahtan beri bip bip başım ağrıdı lan. Arkadaşlar ben bu arada ev bulamadım hala, hangisine girsem falan filan. Neyse arkadaşlar e, bugünlük o ay güzelmiş. E, neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, bir dahaki videomda görüşürüz. Araba gördük bugün, güzel. E, normal Minecraft'ta o yok. Arkadaşlar çok güzel bir gün geçirdim gerçekten. Bugünlük bu kadardı. İyi günler diyorum herkese.